Efendim herkese merhabalar. Cuma günü artık son yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra bütün ülkemizin sağlıkla, mutlulukla, huzurla geçireceği inşallah bir bayrama geleceğiz. Öncelikle Cuma günü bunu yapıyoruz ve bu formatta hani 10 soruda bütün hafta konuştuklarımızı özümseyip oradan ne gibi çıkarımlarda bulunabiliriz görevini Emre Hocam üstlendi. Öncelikle teşekkür ediyorum. Yayına da hoş geldiniz diyorum. Emre Hocam nasılsınız? Görüşmeyeli.
Teşekkür ederim üstadım, gayet iyi. Herkes adına ben bayram kahvemi içiyorum. Ondan sonra tabii Murat Kolbaşı ben espresso içince çok kızıyor. Niye diyor hiç Türk kahvesi paylaşmıyorsun diyor. Türk kahvesi de içiyorum ama kısmet değil. Yani ne zaman konuşsam elimde espresso oluyor, kusuruma bakmasın. Yoksa Türk kahvesi içiyoruz yani.
Şimdi benim arzum Murat Kolbaşı'nı bu ekrana çıkarmak diyeyim.
Ah, çok güzel.
Geçen gün nasıl, iyi miydi?
Çok güzel. Çok iyi.
Yakalanır mıyız? <laughs>
Çok iyi.
Okkalı böyle bir şey yaparız, program yaparız. Geçen gün onunla karşılaştık. Çok güzel bir yerde karşılaştık. Sağ olsun onun oğluyla benim kızım aynı dönemden mezun oluyorlarmış. Geçen sene mezuniyetlerini yapamadılar.
Aa,
Üsküdar Amerikan'dan. Onların hepsine de buradan selam olsun.
hayırlı olsun.
Onlar Türkiye'nin aydınlık yüzleri. Onlar sayesinde umudumuz var diyelim. Hocam şimdi bu hafta çok konuştuk pazartesiden itibaren. Şimdi ben geriden başa saracağım biraz. Ne diyorsunuz, bu siyaset konusu birazcık ısınıyor mu? Atilla Yeşilada ile biraz önce konuştuk. Yani siyaset kesin ısınacak da diyor. Şimdi değil diyor. Eylül'e kadar Sayın Cumhurbaşkanı düşünecek. Çünkü hani yapması gereken, atması gereken adımlar var diyor. Siyaset ve ekonomiye etkisi açısından sizin bakışınız nedir? İlk sorumuz bu olsun.
Şimdi bir kere şöyle bakalım. Ya, Türkiye'ye geriye dönüp baktığında Türkiye tarihinde siyaset ne zaman erkenden bir seçim yapma ya da seçimlerin öne alınması kararı almış. Bir kere hata yapan var yani ekonominin en kötü zamanında seçime giden, o da rahmetli Mesut Yılmaz. Ondan sonra dolayısıyla onun haricinde ekonomi tam dibe vururken seçime gitmek gibi bir hani cengaverlikte bulunan pek az ondan sonra hükümet var. Önümüzde eğer Amerika'dan başlayacak bir enflasyon dalgasıyla faizlerin yükseleceği ve mecburen bizim de buna katılacağımız bir durum yaşanacaksa, hatta buna direndiğimizden dolayı da döviz kurlarında tekrar bir yükselme olur, bunun tekrar enflasyona sirayet edeceği bir dönem yaşanacaksa bence erkenden bir seçim olmaz. Fakat anayasanın 116. maddesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın seçime bir kere daha girmesi için en azından erkenden bir seçim olması gerektiğini ortaya koyuyor. Yani bu sene olmaz, gelecek senenin sonu ama 2023 yılında mutlaka bir erkenden seçim olacak ki o zaman Sayın Cumhurbaşkanı bir daha aday olabilsin. O yüzden ben şu anki şartlar dahilinde Erkenden bir seçim olacakmışçasına siyasetin sertleşeceğini ama bu beklediğimiz erken seçimin 2022'nin Eylül ayından, Ekim ayından önce olmayacağını da buradan öngörebiliyorum. Fakat siyasette biliyorsunuz 24 saat çok uzun bir süredir. Her şey olabilir. Ama ben tekrar ediyorum. Şu anki ekonomik konjonktürde ve şartlarda kamuoyu yoklamaların sonuçları da göz önüne aldığımızda hükümetin Millet İttifakı'nın değil, daha doğrusu ve Cumhur İttifakı'nın ve Millet İttifakı'nın öyle kolay kolay bir erken seçime gitmek isteyeceğini zannetmiyor. Her ne kadar hodri meydan deseler de. Şu an kimse hazır değil.
Peki. Peki. O zaman Merkez Bankası'nın hemen faiz indirmesi için bir neden yok gibi gözüküyor. Ne dersiniz? Çok tartışıldı bu. Biz de geçen yayınımızda paylaştık. Hani aman ha dediniz ya siz de.
Hı.
Benim hani böyle bir şeye hazırlık var şeklindeki durum. Ama tabii enflasyon rakamları falan çok kötü geldi. Orada bir kur yukarı diye de dengeliyordu. Herhalde cesaret edilemedi diye düşünüyorum ama bu benim şahsi düşüncem. Ne dersiniz? Merkez Bankası bundan sonra ne yapar?
Yani artık Usta, sizinle yaptığımız programdan sonra ben de çek ettim sağa solu. Haklı çıktınız aslında. Bir şey vardı, eğilim, bir heves var. Yani o gözüküyor.
Hı hı.
Yani Merkez Bankası Başkanımız uzun bir aradan sonra ilk faiz indiren Merkez Bankası Başkanı olmaya hevesli. Yani bu da ama normaldir yani çünkü faiz yüksek Türkiye'de. Yani yabancı ülkelere baktığımızda enflasyonuna göre en güzel nominal faiz veren ülke biziz ama bakarsınız yabancı yatırımcı gelmiyor. Yani onun da sebeplerine girer. Şimdi Merkez Bankası'nın bence sonbahara kadar enflasyonda oynaklık olacak demesi hayra alamet değil. Bu birinci. Yani demek istiyor ki Ağustos ayı enflasyonu Eylül'de açıklanacağına göre hala oynaklığın devam ettiğine dair de bir manzara ortaya çıkacak. Yani ben Eylül ayı toplantısına da bunu indiremem dedi aslında. Ha Ekim, Kasım bakarız diyor. Yani bu sene bitmeden bir faiz indirme teşebbüsü olacak.
Hı hı.
Ben onu anlıyorum. Ama ikinci söylediği daha önemli.
Hı hı.
Millet onu kaçırdı. Biz o sırada Mert Yılmaz ve Sadi Uzunoğlu Hoca yan yana açıklama esnasında. Dedi ki cari işlemler hesabı bundan sonraki aylarda fazla verebilir. Hoppa. Şimdi biz cari açık büyüme arasındaki yapısallığı biliyoruz. Şimdi hal böyleyken cari fazla vereceksek demek büyüme yavaşlayacak 3. 4. çeyrekte. O zaman büyüme yavaşlarken belki enflasyonun da yavaşlayacağı bir projeksiyon içerisinde olabilir Merkez Bankası. O zaman bütün bunları topladığımda Artunç Bey dedektif gibi her türlü detayı Eylül ayında da imkansız ama Ekim, Kasım, Aralık aylarında teşebbüsler devam edecek. Yani sizin duyumunuz ve şeyiniz doğru aslında. Yani çıkabilir.
Evet.
Bakacağız duruma.
Peki şimdi açılma ile birlikte normal şartlar altında enflasyonun daha da yükselmemesi için bir neden yok gibi gözükürken Işık Ökte ya nasıl ya hala faiz arttırmamak ya da faiz düşürürüm demek ne demek diye sormuştu Perşembe günü. Bugün Atilla Yeşilada gerçekten sanayi üretimi verilerine bakıldığında açılmaya rağmen Türkiye'de gerçekten büyümenin bir ivme kaybettiği, çünkü harcanabilir gelirin azaldığına vurgu yaptı. Siz ne dersiniz? Ekonomi hakikaten bir miktar yavaşlayacak mı? Biraz önce söylediğiniz gibi Türkiye büyüdüğünde cari açık verir. Büyümede bir yavaşlama mı beklemeliyiz önümüzdeki günlerde sizce?
Ben şu iddiadayım, onu yumuşak söylemeye gayret edeceğim. Birbirinden farklı mecralarda atılmış olan adımların koordinasyonu bir türlü sağlanamadığı için alınan önlemlerin de koordineli olmadan devam etmesi sebebiyle 3. ve 4. çeyreklerde büyümenin gözle görülür şekilde yavaşlayacağına dair kanaatim arttı. Hal böyleyken IMF'nin %6'dan daha fazla büyür Türkiye diye açıkladığı rapora inanmadığımı defaatle söylemiştim biliyorsunuz. Ondan sonra ben %4-5 büyüyeceğimizi ilk iki büyüme, yani ilk iki çeyreğin hızlı büyümesinin 3. 4. çeyrekteki yavaş büyümeyi ve beraber nötralize olarak %4 ile 5 arası bir matematiksel düzeltme, bir baz etkisi ile seneyi tamamlayacağımızı tahmin ediyorum. Bu cari açığımızı biraz tabii frenleyecek çünkü ithalat talebi düşecek. Ama çok korkunç bir vergi yükü de var ithalatın üzerinde. Artık üreticiler bunalmış durumda. Mesela geçenlerde şöyle bir toplantı oldu. Makine üreticileri ve makine aksam üreticileri, ya bu bizim Türkiye'de üretilmeyen ham maddemize niye ek vergi koyuyorsunuz? Niye sürekli zorluyorsunuz deyince şaka değil. Tekstil ham maddeleri tarafından bir temsilci ya bırak öyle kalsın dedi. Ben de dayanamadım. Döndüm sana ne ya dedim. Hakikaten dayanamadım yani. Çünkü moderatör bendim. Yok hocam öyle deme dedi. Orada dedi ithalat vergileri düşerse bizim sektöre de sirayet eder diye korkuyoruz diyor. Yani herkes birbirini kilitliyor. Yani alakasız sektörler alakasız sektörleri kilitliyor ama Türkiye'de üretim maliyetleri %42'nin üzerine çıkmış durumda. Şimdi üfe. İşte böyle bir de gerçek var. Yani birbirinden farklı mecralarda atılan adımlar birbirlerinin ayağına dolanınca enflasyonun yapışkanlığı da artıyor. Işık Üstad haklı. Şimdi bu yapışkanlık aynı zamanda yükselerek de devam edeceği için bu aşamada Merkez Bankası'nın Aralık ayına kadar sabit gitmesinin de piyasaya büyük bir faydası olmayacak. Bu sefer piyasa faizleri ile politika faizleri arasında geçen dönemlerde olduğu gibi makas açılmaya başlayacak. Herkes ayrı telden çalacak. Tekrar politika faizi anlamsız bir hale gelecek. Bu sefer Merkez Bankası ağırlıklı ortalama fon maliyetinden operasyon çekmeye başlayacak. Bilmem ne falan. Yani o yüzden ben diyorum ki faiz düşürecek diye beklerken faiz artacak bir duruma da gelebiliriz. Arttıracak duruma da gelebiliriz. Bunu da bir kenara yazmak lazım.
Şimdi şu ana kadar sınırlı sorumlu ekonomist moderatör görevimi yerine getirdim. Şimdi artık izlenirlik açısından <laughs> daha yolumuzu bulalım sorularına döneceğim. Hocam ya bu dönemde herhalde kur bir miktar 8.50'nin bile altına gelir. Ne diyorsunuz? Hisse senedi alalım mı? Hani enflasyonmuş bilmem neymiş onlar zaten problem. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Onları zaten konuşacak bir şey yok ama siz iki tane hisse senedi söyleyin de yolumuzu bulalım soruları bunlar. Ne diyorsunuz? Kur aşağı düşecek mi?
Şimdi saygıdeğer üstadım, çok tekrar ettim sizin programlarınızda, YouTube'da da. Şimdi dolar 8.80 oldu, tüh alamadım. Peki abi, peki ablacığım, sabret, piyasa her zaman fırsat sunar. Yok be hoca, nerede sunuyormuş? Roket gibi gidiyor. Ne oldu bugün? 8.50. Aldım mı diyorum? Hayır almadım diyor. Niye diyorum? Daha da düşer de ondan. Şimdi bu tip bir yatırımcı kafası inanın bizi hiçbir yere götürmez. Yani bunu bir kere altını çiziyorum. Şimdi döviz borcu olan ve döviz ödemesi olanlar için tekrar ediyorum. Ya da çoluğunu çocuğunu yurt dışına göndermek mecburiyetinde olanlar, ham madde için para toplayanlar. Yahu şu an döviz kurlarının düşmesi birkaç tane şanslı unsurun yan yana gelmesiyle oldu. Bir, millet bayram öncesi mecburen döviz bozdu. İki, dış siyasette bir yumuşama var. Üç, IMF 6.4 milyar dolar civarında bir para yatıracak bizim Merkez Bankamıza. Biliyorsunuz SDR karşılığı. Turizmde de istediğimiz kadar olmasa da bir gelir var. İhracat, Allah razı olsun onlardan, dolu dizgin devam ediyor. Şimdi dolayısıyla bizim Eylül-Ekim ayına kadar bir sıkıntı çekmemiz gözükmüyor. Ama bu demek değildir ki yani yarın hiçbir şey değişmez. Eğer ki Türkiye'de birkaç şanslı unsur yan yana gelip de döviz düşüyorsa çok rica ediyorum. O bana 8.80'e çıktı alamadım diyen arkadaşlar her kademeden bu fırsatı azar azar değerlendirsin. Sonra laf ediyorlar. Ya bize bir şey demedi. Yahu ben daha ne diyeyim size? Yani almak istediğiniz zaman <laughs> seviyeleri yüksek buluyorsunuz. Tamam seviye düşüyor. Bu sefer de diyorum ki ne yaptınız? Almadık. Niye? Daha da düşecek zannediyorduk. Allah Allah. Allah Allah.
Evet.
Yani ya kardeşim o zaman
Herkesin trader olduğu bir yerde kolay değil bu işler tabii hocam.
ama diyorum ki yani arzu ettiğin rakamı almak için fiyatı yüksek bulmuşken fiyatını düşük olduğunu görüp de neden almıyorsun o zaman?
Herkes trader.
Almıyorum. Niye? Acaba daha da düşer mi? Acaba daha da çıkar mı? Böyle bir yatırımcı kafasıyla bir yere gidemeyiz. O yüzden benden tavsiye, gırtlağınıza kadar bir şey almayın. Ama her zaman söylüyorum, yükseldiği zaman satacak kadar malın, düştüğü zaman alacak kadar paran olsun. Buna göre 60'a 40, 70'e 30 güzel güzel değerlendirin. Ayrıca çok da dikkatli olun. Sermayeyi kaptırmanın da alemi yok yani. Hani bir şeyden. İşte Bitcoin'de olanları gördük. 65 binlerden alanlar bilmem. Canları yandı herkesin yani.
Evet. Evet. Peki bir adım daha ileri gidelim şimdi. Yani şu ana kadar yurt dışından gelen hani gelebilecek sinyaller noktasında çok fazla bir şey konuşmadık. Biraz daha kendi içimizde konuştuk ama biraz önce siz söylediniz esasında olumlu birkaç tane şey de bir araya geldi diye. Şimdi bu olumluluk yurt dışı cephesinde de son dönemde arada böyle sekse de son sürat devam ediyor. S&P falan borsalar yükselmeye devam ediyor. Faizler de düşük Amerika'da. Pek çok yorumcu daha hisse senetleri düşmez ama başka varlık, yani bir doygunluğa ulaşmış olabiliriz. Başka varlık arayışlarına da girelim dedi. Sizce mesela TL cinsi varlıklara yabancı ilgisi olur mu? Bu bir soru. İkincisi yurt dışından işte bu Jackson Hole falan deniyor. İşte Eylül'de diyor sinyal verilebilir. Önce tahvil alımları durabilir, sonra faiz artırımları falan filan. Yurt dışı ile ilgili genel beklentiniz nedir?
Şimdi mevcut düzende paranın maliyeti Türkiye haricinde her yerde çok düşük. Dolayısıyla Fed'in ileride şöyle yapacağım ha diye bir anda ağız değiştirmesi belki piyasalarda bir türbülans yaratır ama yani 25 baz puan arttırsa ne olur, arttırmasa ne olur? Yani zaten sıfır noktasından biraz ileride olacağız. Yani kazançların hepsi ondan çok daha yukarıda. Fakat İnsanoğlu Artunç Üstadım iyiye çabuk alışıyor. Kötüye de bir süre sonra alışıyor. Tek alışamadığı şey var, belirsizlik. Dolayısıyla Fed'in ses tonunu daha belirli hale getirmesi belki ilk önce biraz panik yaratacaktır. Fakat sonra bir sakinleşme dönemine girer. Türk lirasının durumuyla alakalı yorum yapmadan evvel Türkiye'nin sunduğu hikayeye bir bakmak lazım. Ve herhangi bir yatırımcının Türkiye'ye geldiğinde tek bir korkusu var. Diyor ki fiyatlar ehven görüyorum. Gayrimenkul ehven, onu da görüyorum. Gerçi biraz sapıtıyor arada, yukarı doğru gidiyor. Hisse senetleri ehven, aktifler ehven. Yahu ben bu diyor dövizi bozup TL'ye döndüğümde bir süre sonra türbülans çıkar da tekrar 2016'da, 2018'de yaşadığımız, 2020'de yaşadığımız acayiplikler olursa ben döviz cinsinden para kaybederim. Bu sefer de hesap vereceğim yerler bana acı acı sorular sorar. Niye Türkiye'ye gittin diye herkes bundan korkuyor. Şimdi dolayısıyla bunu değiştirmek için bizim şunu yapmamız lazım. Bakın, hiçbir şey yapmayarak bile işler iyiye dönebiliyormuş. Yani şu anlamda söylüyorum. Siyasetten olumsuz açıklama yok. Dış politikada gevşeme var, olumsuz açıklama yok.
Merkez Bankamız piyasadaki gerginliği alacak bir açıklama yaptı diyelim. Hakikaten yani idare eder. Okey. Ondan sonra. Demek ki olabiliyormuş. Şimdi bunun üstüne iyi bir hikaye yazmak lazım. Hikaye de şu değil. Hadi arkadaşlar uzaya gidiyoruz ya. O zaman bize derler kardeşim biz de gidiyoruz. Ne vardı? Uydu atıyoruz. Biz de atıyoruz. Yani Hintliler diyor ki biz düğün parasını atıyoruz falan diyorlar. Yani tamam yani uğraşmayın böyle şey. Demek şunu lazım. Türkiye adalet, hak, özgürlükler, eğitim, insan kaynağının kalitesi, kritik altyapı ve dijital altyapıda çok güçlü. İşte download hızı Singapur seviyesine doğru hareket eden, herkesin rahatlıkla iş yapabildiği ve ev sahibi olarak da Türk vatandaşına herkese kucak açtığı, gel arkadaş bak burada beraber bir güzellikler yapalım, bu ülke size çok fırsatlar sunuyor diye kanıtlı ama hani kanıtlı işlerle, hani best practices deniyor ya, yani başarılı işlerle böyle gösterdiği bir hikaye yazmak lazım. Ve bunu kamu diplomasisiyle yapması lazım. Şimdi kamu diplomasisi kamunun diplomasi yapması değil. O public diplomasi ya, kötü tercüme o. Yani bizi anlatan güzel isimlere ihtiyaç var. Şimdi bunu yaptığımız zaman iş güzele dönecek. Herkes bize karşı gördünüz mü falan diyerek bir yere varamayız. Çünkü o taraf da aynı şeyi söylüyor. Herkes bize, Yunanlar da aynı şeyi söylüyor mesela. İtalyanlar bu daha da büyük iddiadalar. Fransızlar bize düşman, Almanlar bize. Yani Fransa, Almanya birleşip Berlusconi'yi düşürdü, hatırlayalım yani. Şimdi dolayısıyla bunları köpürterek bir yere varamayız. Dediğim gibi hikaye düzelirse döviz kurları sakinleşir, TL istikrar sağlar.
Evet.
Ama yine sertleşirse erkenden seçim yapıyormuş gibi falan tabii bu işler döner.
Evet. Şimdi turizm çok önemli tabii. Turizmde bir hareketlenme söz konusu. O da pozitif bir etki yapacak gibi gözükmekte ama ben biraz da riskler tarafına yine söyleyeyim. Geçen sene de aynı şekilde olmuştu böyle. Bayramla birlikte herkes maskeleri falan atmıştı. Ondan sonra yeniden Eylül'le birlikte olumsuzluklarla karşılaşmıştık. Şimdi Delta virüsü yavaş yavaş hareketleniyor. Allah'a şükür daha az öldürücü, daha az şey var, vaka var falan ama ne diyorsunuz? Turizmin getireceği artı ve bu açılmanın getireceği maliyet noktasında bütün riskler Eylül'e doğru mu dönüyor hocam? Turizm demişken biraz önce Yunanistan falan deyince tabii yani Galatasaray'ın başına geleni falan da düşündüğüm zaman ne kadar saçma değil mi? Yani birlikte sirtaki yapan İsmail Cem'le değil mi? Neydi o zamanki Dışişleri Bakanı
Papa
Papandreou, evet, oğlu eski başbakanın oğlu.
olur.
Yani evet, yani oradan nerelere geldik yine? Zannediyorum esas problemleri halletmedikçe hep bir yerden böyle abuk subuk şeyler çıkıyor. Bir yerden uzaya gidiyoruz diyor. Bir yerden Yunanlıları denize döktük. Öbür taraftan da Yunanlılar biz de bak Galatasaray'a bilmem ne yaptık diyor. Böyle abuk subuk şeylerle karşı karşıya kalıyoruz.
Şimdi bunda biraz acı konuşacağım.
Ne dersiniz hocam?
Şimdi herkes bana der ki ya hoca sen niye eleştiriyorsun böyle diye. Şimdi ben kendi evladıma da böyleyim. Benim babam da böyleydi, annem de böyleydi. Yani tenis turnuvasının finalinde annem gelip seyrediyorsa benim o maçı kazanmam lazım. Ama kaybediyorsam da aslan gibi kaybetmem lazım. Aksi takdirde annem derdi ki bu mu sana öğrettiğim diye. Şimdi zaten bu kadar emeğe kazanıyorsam da beni alkışlamazdı. Aferin oğlum derdi, o kadar. Yani 8 getirirdim, 10 alan var mı sınıfta diye sorar. Şimdi dolayısıyla Kadıköy'deki bir kilisenin içine girip orayı basıp orada eylem yapmak aslında gerçekten kızgın olduğumuz olayların faillerine ceza vermek değil, kendimize ceza vermek. Çünkü oradaki kardeşlerimiz de Türk. Yani orada yaptığınız eylemin bize bir faydası yok. Yani dolayısıyla bu bilinçte olduğumuz zaman el alemin ne yaptığını değil, kendimizin ne yaptığını düşünerek hareket ettiğimizde bu Galatasaray'ın yaşadığı işler falan filan bunlar aza iner. Çünkü yaptıkları ayıp. Ama biz ayıba karşı ayıp yaparsak bu böyle döne döne gidecek. Şimdi dolayısıyla birisi dedi ki biz çağıralım Olympiakos'u. Burada aslanlar gibi ağırlayalım. Bak ne kadar güzel olur. Zaten böyle olması lazım. Böyle ama işte maç takvimi bilmem ne falan iş sıkıştı. Şimdi biz millet olarak çabuk galyana geliyoruz. Şimdi Ermenistan, Azerbaycan meselesinde bizim karşı durduğumuz Ermenistan. Ermeniler değil. Yani bizim Ermeni vatandaşımızın ne kabahati var kardeşim? Adam binlerce yıldır bu topraklarda yaşıyorlar. Gelmişler aramızda. İsrail'le olan mevzumuzda Musevi vatandaşlarımızın ne kabahati var? Onu da anlamıyorum. Yani ayrıca Rum vatandaşlarımız da var, Türk. Mesela Yunanlarla ilgili meselemizde onlarla da kavga ediyorlar. Ya ne alakası var bunda? Şimdi dışarıya verdiğimiz imaj bizi doğrudan doğruya ilgilendiriyor. Şimdi beni seyrediyorsa ki seyrettiklerine eminim o Kadıköy'deki rezilliğe imza atan arkadaşlar, ya kardeşim sizin yaptığınız eylemin bir anlamı yok. Tamam mı? Yani hiçbir anlamı yok. Amerikan doları yakmak gibi bir şey. Tamam mı? Yani hiçbir anlamı yok. Yani. Kardeşim alın terinde para kazanmışsın, gitmişsin dolar almışsın. Bari TL'ye çevir. Niye yakıyorsun? Ne alakası var ya? Şimdi bütün bunların hepsi kusura bakmayın akıl tutulmalı. Şimdi bu Galatasaray'ın yaşadığı da bir akıl tutulması. Şimdi biz ne kadar ülkelerin arasındaki münasebetleri barışçıl hale getirir, karşıdan gelen sertliği göğsümüzde yumuşatırsak, dersek kardeşim buna gerek yok, daha güçlü gözüküyoruz. Mesela bazen bunu Sayın Cumhurbaşkanı yapıyor.
Kale almıyor mesela. Yahut da şaka yapmıyorum. Yani benim politik çizgimi biliyorsunuz. Ben ortada duruyorum yani. Ama acaba ne açıklama gelecek diyorum. Hiç ilgilenmiyorlar, umursamıyorlar bile. Karşı taraf susuyor bu sefer. Yani aslında bu şöyle değil. Yani kısasa kısas cevap vermek, hani bir fait accompli gibi oldu bittiye kalmamak için tabii cevap vermek lazım. Onu anlıyor. Ama bazı şeylerde cevap vermemek lazım. Yani anlatabildim mi? Veya da güzellikle cevap vermek lazım. Mesela Galatasaray'ın mutlaka boş bulunduğu anda Olympiakos'u davet etmesi, krallar gibi burada ağırlaması gerekiyor. Fakat bu delta varyantı sanıyorum insanların tarih bilgisini de bir zorluyor. 100 yıl evvelki pandemide 19. ayda 3. dalga çıktığında Artunç Üstadım saymayı bırakmışlar. Çünkü devam etmiş. Uzun sürede devam etmiş. Size bakın 1918'de çıkmış Paşa 1919'da Samsun'a ayak basıyor ve onda İspanyol gribi var. Seyir defterinde yazıyor bu. Titriyor. Ve 10 bin kişiyi öldürmüş İstanbul'da. Bitişi 1921'i bulmuş. 1921 yılında bitmiş bu. Yani 3 yıl. Şimdi teknoloji ilerledi anlıyorum ama insanlığın nüfusu da ilerledi. Teması da ilerledi. Yani dolayısıyla bunu durdurmak için aklı başında işler yapmamız gerekiyor ama şu işte Kadıköy'de kilisenin kapısının üstüne çıkan arkadaş gibi yani böyle bu bilinçte olan insanları da uyarmak, onları hani akıllı uslu şeyler yapmaya zorlamanın ne kadar hani nasıl diyeyim müşkül bir iş olduğunu diyeyim hani kibarca gösteriyorum. Yani biz bundan daha çok yanacağız. Yani bu virüs mutasyona uğrayacak.
Evet.
Fakat biz buna alışacağız. Bununla yaşamaya alışacağız. İğneleri olacağız. Aşıları olacağız. Yapacak hiçbir şey yok ve bunun herhalde 2023'e doğru ben ancak normale döneceğimizi artık aşağı yukarı tahmin etmeye başladım. Yani 2022'de bu korkularla geçecek gibi.
Evet. Emre Hocam çok teşekkür ediyorum. Anlattıklarınızdan özetlemek gerekirse esasında şunu anladım. Nasıl sorunları çözmememiz, esas problemi ortadan kaldırmamamız dolayısıyla sektörler birbirini tamamlıyorsa, nasıl ekonomide, bilimde, akılda doğruları yapmamak dolayısıyla sertleşmenin farklı toplum kesimlerinde abuk subuk tepkiler ortaya çıkarması söz konusu olup ülkemizin başını belaya sokuyorsa, bütün bunların sonucunda esasında bir yere gidiyoruz. Eğitim, eğitim, eğitim. Doğru şekilde işleri çözmek, gerçekten enflasyonu ortadan kaldırmak, bağımsız kurumları koymak falan filan, bunlar en doğrusu. İletişimle ilgili de çok önemli bir şey söylediniz esasında. Sayın Cumhurbaşkanı arada onu çok güzel yapıyor, cevap vermiyor diye. Betül Mardin yıllar önce bir programda onu söylemişti. Hani bazen böyle hani o şey örneği için vermişti onu. Biri size çamur atarsa elinizi sürmeyin demişti. Şöyle yapın, cevap bile vermeyin. En güzel iletişim odur demişti. Biz iletişimimizi herhalde doğruları yaparak, doğruları söyleyerek yapmamız gerekiyor. Onu yaptığımız gün zannederim hepimiz daha sağlık, mutluluk ve huzur içinde yaşayacağız. Benim ümidim bu bayramda siz dahil olmak üzere tüm FX TV izleyenlerinin, katılımcılarının, anlatımcılarının sağlıklı ve mutlu, huzurlu bir bayram geçirmesi. Çok teşekkür ediyorum efendim verdiğiniz değerli bilgiler için.
Son bir cümlem var. Sizin bu programınız yayınlandıktan sonra ben de hayatımda yepyeni bir maceraya başlıyorum. Bir kurumun, akademik bir kurumun yöneticisi olmak için hazırlanmaktayım şu an. Bize bu konuşmaları yaptığımızda hani sürekli eleştiriyorsun, icraat yapmıyorsun, işte niye çözüm yolunu göstermiyorsun diyenlere ben de diyorum ki haklısınız, peki öyle olsun. Ben şimdi o zaman parmağımı taşın altına koyuyorum ve ben de bu bahsettiğim özgürlük, adalet ve eğitimin yüksek olduğu bir kurumun tepe yöneticisi olarak acaba bazı şeyleri değiştirebilecek miyim, değiştiremeyecek miyim? Bizatihi tecrübeyle anlayacağım. Bununla alakalı da size tecrübelerimi paylaşacağım. Umarım Türkiye Cumhuriyeti için hayırlı bir şey yapmış olurum.
Kesinlikle siz yapıyorsanız biz sonuna kadar arkanızdayız. Bize düşen ne varsa her zaman yapmaya hazırız. İnşallah o güzel yeni ünvanınızla bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. İyi bayramlar diliyorum efendim tekrar.
İyi bayramlar herkese. Sağ olun üstadım.